Herkese merhaba. Bu videoda CURA üzerinde e, aldığınız bir malzeme için ne tür testler yaparak farklı proses parametrelerini belirleyebilirsiniz, onu göstereceğim. Yani ilk yapacağımız şey aslında bu farklı parametreleri belirleyeceğimiz test numunelerini Cura'ya yüklemek olacak. Yani bunun için de CURA içerisinde şu sağ tarafta gördüğünüz Marketplace'e tıkladığınızda burada bazı pluginler mevcut ve buradan siz de beğendiğinizi indirebilirsiniz. İşte Premium içerisinde ya da Community pluginler şimdi açılsın, orada göstereceğim. Bazı e, parametre belirleme numunelerinin olduğu pluginler var. Bu pluginleri indirerek e, güzel şeyler yapabiliriz parametre belirleme konusunda. Burada biraz aşağı inersek Community pluginlerde özellikle şu Calibration Shape çok önemli. Hani bunu indirip bastırabilirsiniz. Ben onu indirdim. Aynı zamanda işte support, custom supportlar var. Bunları da indirebilirsiniz. Yani onları bu videonun konusu değil ama daha sonra anlatabilirim. Şimdi esas bizim yapacağımız burada supportları, supportları değil de parametreleri belirlemek. Parametreler içinde burada bir tool daha vardı. Hemen onu bulmam gerekiyor. Bakalım. Aslında bunu indirdim ben. Install'dan bakabilirim. Calibration Shapes diye geçiyor ismi. Calibration Shapes. C'de olması lazım. Ha, şurada. Aslında Calibration Shapes'miş. Evet. Zaten oymuş. Neden update var bunda? Update diyelim. Update gelirse update yapabiliyoruz. Agree. Yüklemeden sonra. Şimdi pluginlerde bu Calibration Shapes'i aslında indirmeniz lazım. Bunu indirmek için de yine buraya girdiniz, geldiniz, Calibration Shapes'e tıkladınız. Burada zaten söylüyor. Basic shape'ler yaratmak için kullanılıyor. Ve install'da bu şekilde çıkabilir. Yani bunu indirdikten sonra aslında bir kere Quit Ultimaker Cura yapmanız lazım. Sonra tekrar Cura'yı açtığınızda yüklü hale gelecektir. Tekrar açalım. Evet, Cura'yı tekrar açtık. Yani yüklü olup olmadığına bakmak için tekrar Marketplace'te Install'da tıklayıp ya da plugins'lerde zaten içinde tik olarak görebilirsiniz onu. Açılsın. Direkt install'a tıklayıp şu an biraz yavaş. Açılmasını bekliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Install'da tıkladığınızda Calibration Shape'in yüklü olduğunu görüyorum ben. Aynı zamanda plugins içinde de indiğinizde aşağıya şu Calibration Shape'in yüklü olduğunu görebilirsiniz. Bunu yükledikten sonra bunu kapatabiliriz. Sağ taraftan Extensions'a tıklayıp buradan Part for Calibration menüsünün eklendiğini göreceğiz. Daha önce yoktu bu ve şimdi geldi. Burada da farklı kalibrasyon test numunelerinin olduğunu görüyorsunuz. Ben burada yapacağım şey, kullanacağım P L A malzeme için bir sıcaklık kulesi oluşturmak. P L A Temp Tower diyor. Malzemenizin üzerindeki sıcaklık aralığına bakarak hangi aralıktaysa o aralıkta bir temperature tower oluşturabilirsiniz. Ben buna baktığımda yüz doksan ile iki yüz yirmi arasında bir sıcaklık değişiminin olduğunu görüyorum. A B G filament için konuşabiliriz bunu. yüz doksan ile iki yüz yirmi arasında. Şu ikisini deneyeceğim aslında. Şimdi mesela şuna tıklarsak buraya gördüğünüz gibi sıcaklık kulesi geldi. yüz seksen ile iki yüz yirmi arasına. Bu şekilde. Yani bu yüz seksenden iki yüz yirmiye yapıyormuş. Ama benim sıcaklık aralığım yüz doksandan başlayacağı için aslında bu benim için uygun değil. O yüzden bunu sileyim. Ee, belki sizin kullanacağınız başka bir filamentte başka olabilir bu. Ben yine Extensions'a geleceğim. Part for Calibration ve buradan diyeceğim ki P L A Temp Tower yüz doksan dereceden başladı. Bunu seçelim. Bakın burada yüz doksan, yüz doksan beş, iki yüz, iki yüz beş, iki yüz on, iki yüz on beş, iki yüz yirmi isimleri yazılmış. Bu isimlerin yazılması demek bunları yapıyor demek değil şu anda. Sadece isimleri yazılarak not halinde tutuyor bize. Bunların her birini üreterek sonuca gidecek aslında. Şimdi burada bizim için önemli olan şu sıcaklık değerlerinin değişimini vermek. Çünkü sağ tarafta özellikle şeyi de söyleyelim. Creality C R altı S için yapacağım ben bunu. Onu seçtim zaten printer olarak. Ve generic P L A seçtim. sıfır nokta dört milimetre nozzle'um var. Generic P L A için de şurada default ayarları verdi. Gördüğünüz gibi sıfır iki, sıfır dört line width şeklinde bunları vermiş. İşte Z-Seam alignment'ı user specified vermiş. Ve back vermiş burada. Ben aslında genelde Sharpest Corner kullanıyorum. O yüzden bunu değiştirebilirim. Hani Sharpest Corner için acaba nasıl oluyor sonuç, ona bakmak istiyorum. O yüzden bunu değiştireceğim. Infill density önemli değil. Zaten bunlar boşluklu. Sıcaklık değeri bakın default olarak iki yüz vermiş ama iki yüz benim için doğru mu emin değilim buna. Buna bakmak istiyorum ben. Bunun için de yani bu sıcaklıkları değiştirmem lazım. Bu arada bu default parametrelere bakarsak hızlar da elli ve yirmi beş. Um, Retraction ise gördüğünüz gibi işte altı buçuk retraction distance. Bu da önemli. Bunu da değiştireceğiz daha sonrasında. Bir sonraki videoda göstereceğim onu da. Retraction speed de yirmi beş. Yani bunlar da değiştirilmesi gereken parametreler. Onlara bakacağız.
Şimdi biz burada ilk yapmak istediğimiz her şey default kalsın, varsayılan gelen haliyle ve şu sıcaklık printing temperature'ı değiştirelim. Peki nasıl yapacağız bunu? Bu arada ben initial printing, initial değil de build plate, baskı e, plate'in temperature'ını altmış derece tutuyorum. Ve bir de e, şurada initial layer için printing temperature var. İlk katman için. Bu ilk katmanı da biraz yüksek tutacağım. iki yüz on beş gibi. Onun, yani printing temperature'dan yüksek olsun. İlk katmanı sıcak bassın ki yapışmayı kolay sağlasın. O yüzden ilk katmanın hızını da yavaşlatacağım aslında. Default olarak yirmi geliyor bakın. Ben bunu on beşe indireceğim. Yapışmazsa on ikiye de indir diyebilirsiniz bunu. on ikide genelde güzel yapışma şeyleri veriyor. Ya da yapıştırmak için uhu kullanabilirsiniz. Pirit uhu gibi katı uhulardan sürebilirsiniz oraya. O da avantaj sağlayacaktır yapışmasını sağlaması için. Neyse, on beş yavaş tutalım. Bu şekilde basalım. Bir de şu extensions'tan solda Part for Calibration dedik. Bir de Post Processing Modify G-Code. Buraya tıkladığımızda şuradan bir script ekleyebiliyoruz. Scriptlerden de ben Temperature Tower scriptini ekleyeceğim. Nerede? Temperature Fan Tower. Şunu tıklayacağım ve ekledim bunu. Şimdi benim burada yapmak istediğim en alt iki yüz yirmi derece beşer beşer azaltmak istiyorum. iki yüz yirmiden başlıyorum. Beşer beşer azaltıyorum ve katman kalınlığım, daha doğrusu katman sayım nerede değişmeli? Yani yukarı doğru çıkan katman sayım ne olmalı değişimde? Onun için de tam şurada bittiği yerin katman sayısını girmem lazım. Buna elli iki vermiş ama bizimki elli iki olmayabilir. O yüzden önce bunu bir slice diyeyim ben. Katman sayısını bulayım. Preview dersem şu en aşağıdan bakarsak yukarı çıkalım. Şöyle tam bittiği yer. Şu köprünün de bittiği yer. Çünkü köprü iki yüz yirmiyi üretiyor. Tam şurası. Şu kırk bir, kırk birde bitecek. kırk ikide yeni şeye başlıyor. O yüzden kırk bir diyebiliriz. kırk birden itibaren gidecek. İkincisi de seksen iki olması lazım o zaman. seksen ikiye bakalım. seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört. Aslında kırk iki diyeceğiz. Yani şurada kırk ikiden başlıyor. seksen dörtte yenisini üretiyor gördüğünüz gibi. seksen dört. Sıra yani hepsini kırk ikişer adımlarla gidecek. Dolayısıyla kırk iki diyebilirim. Bu arada ben böyle baskı yaptığımda şu etraftaki skirt'ün de üç katman olduğunu gördüm. O kadar çok malzeme harcamasına gerek yok. Onu da hemen şuradan skirt'ten skirt line count'u bir yaparak düzeltebilirim. Slice diyelim. Yine de bir yapmadı bunu. Belki de şu uzunluk fazla. Bunu da bir yüz yapalım. Bakalım olacak mı? Slice diyelim.
Evet, tek, tek bir tane yeter. Aslında hiç olmasa da olur. Ha, şuna da skirt distance üç milim desek biraz daha yaklaştırsın şuraya ki böyle hani kısa bir şey çizsin, sonra etrafına bunu çizebilsin. Bu güzel gözüküyor. Hatta ben bunu iptal edeyim ya, hiç kullanmayayım, none diyeyim. Gerek yok çünkü. Ha, burada parçanın da alt geometrisinin güzel olması önemli değil. Skirt'ü biz genelde etrafına biraz nozülün filamenti basabilmesi için yapıyoruz. Eğer filamentiniz, şey, nozülünüz hemen filament bırakmıyorsa onu kesin kullanın. Bizim C R altılar hızlıca bırakabiliyor. O yüzden direkt burada başlayacağını düşünüyorum ben. None desem daha iyi. Direkt buna başlasın. Boşuna malzeme harcamasın. Neyse, kırk iki olarak bunu belirledik. kırk ikide katman değişecek. Dolayısıyla şurada elli iki yerine kırk iki yazacağım. Eğer elli ikide bıraksaydık ikinci katmanın ortasına falan değişecekti sıcaklık. O benim istediğim şey değil. kırk iki yazdım. Close dedim. Bu sayede ben artık her kırk iki katmanda bir sıcaklığın şurada gördüğünüz gibi iki yüz yirmiden beşer beşer azalarak, belki tekrar slice diyelim. Şuradan bakabiliriz. iki yüz yirmi, iki yüz on beş, iki yüz on, yüz doksan beş, şey, iki yüz beş, iki yüz, yüz doksan beş ve yüz doksan olacak şekilde hepsini de tamamlamış oldum. Ben şuradan prepare'e gelirsem daha iyi anlatabilirim. iki yüz yirmi, iki yüz on beş, iki yüz on, iki yüz beş, iki yüz, yüz, beşer beşer azalıyor yani. Buraya kadar gidiyor. Gayet güzel. Bunu artık kaydedelim. Test specimen içinde parametre testleri içerisine Retraction Tower diye kaydedebilirim. Burada P L A A B G filament diye yazalım. A B G'nin bakıyorum. Retraction değil de Temperature Tower aslında. P L A A B G. Daha önce T A F denediğim için onu yazmışım. T A F malzemede de biraz sıcaklık yüksek, iki yüz ile iki yüz otuz arasında denemiştim. Şimdi ise iki yüz yirmi ile yüz doksan arasında deniyorum ve zaman olarak da bir saat yirmi dakika. Kaydet diyelim. Hani bunun biraz daha hızlı basılmasını isterseniz hız ayarlarını değiştirebiliriz. Şimdi burada bizim wall speed'imiz yirmi beş. Bu yavaş bayağı aslında. Ve wall speed'e göre bunlar hareket ediyor. Bunu mesela kırka çıkarabiliriz. kırka çıkarırsak, bakarsak hız limitine, hız bir saat on yedi dakika oldu. Çok fazla düşmedi aslında. Biraz düşmüş. Yani bu şekilde bu değişim yapılabilir. Şu top bottom'ı da kırk yaparsak biraz daha bir saat on beş dakikaya düştü. Yani bu şekilde de ilerleyebiliriz. Burada benim için önemli olan ipliksileşmenin hangi sıcaklıkta oluşmadığı olduğu için böyle hızlı bir saat on beş dakikada da yapabilirim istersen. Yani bunu da kaydedelim. bir saat yirmiden on beş çok da düşmemiş aslında. O yüzden çok da önemli değil gibi. Bunu geri alalım biz. Yine yirmi beşte yapalım. Yani beş dakika için hız artırmaya gerek yok gibi gözüküyor. Şimdilik bununla ilerleyelim.
Bunun G kodunu oluşturduk. Artık bu G kodu şurada oluşturduğumuz P L A B G için bilgisayar daha bilgisayar üzerinden üç boyutlu yazıcıya aktaracağım ve baskısını alacağım. Baskı sonucunda da hangi sıcaklığın uygun olduğunu üzerindeki ipliksileşmelerden anlayacağız. Bunu yaptıktan sonra da daha sonra bir retraction test yapabiliriz. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım.